Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bedava Minecraft yüklenildiğini göstereceğim. Bu %100 gerçek. İlk önce silmeden önce şunu bir size göstereyim. İnşallah çıkacağım. Bir dakika. Minecraft. Minecraft. Minecraft oyunları diyeceğim çünkü Minecraft'ı yazamıyorum. Minecraft, Minecraft. Heh, bir dakika. Arkadaşlar o var ya, bunun aynısı burada size yüklü olacak ve iptal aç çıkacak. Yani şu anda gerçek bir dosyası var ama açık değil. Şurada bir göstereyim. Aha bu. Arkadaşlar bunu böyle göstermeyeceğim. Bunun aynısını yükleyeceğim. Şimdi Google Chrome'a geliyoruz. Arkadaşlar ilk önce bunu silmem gerekiyor. Silelim. Geliyorum. Google Chrome'a. Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Benim çıkısın. Ha. Şimdi Google Chrome Minecraft P indir diyoruz. Uygulamaları geçiyoruz. Ve şurada HTTPS Minecraft Softonic var. Android için Minecraft APK indir Softonic yazıyor. Buna tıklıyoruz. Şöyle indire basıyoruz. Bir dakika, hadi açılsın şuradaki indir. Şu arkadaşlar indire bas. İndire basıyoruz. Arkadaşlar burada APK olarak indire basıyoruz. APK indire basıyoruz. Google Play'den paralı. APK indir diyoruz. Arkadaşlar böyle geliyor. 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 Arkadaşlar bunu alıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ın yükleniyor. Bu gerçek Minecraft. Bunun dosyasını açıp bunu da göstereceğim. Gelsin arkadaşlar. Ben de bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor. Sonra dosyalarınıza geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ayarlara geliyor arkadaşlar.
Sonra bilinmeyen kaynaklarına izin veriyorsunuz. Sonra gerçek Minecraft'ınız yükleniyor. Başlara giriyorsunuz. Ve Minecraft iptal ve aç çıkıyor. Yani yüklenmiş diyor. Bu bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım sizden keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İşte bir duyuru yapacağım. Videomda artış olmuş. Bir abone daha eklenmemize ona hoş geldin diyorum ve videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar indirmek sizi indirsiniz ya, onun için de yarın ayrı video çekeceğim. 3, 2, 1. Bay bay.